Süpürme modunu nasıl çalıştırırsınız? Birinci adım, cihazın kapağını açın ve ikisi bir arada toz haznesini bölmeye takın. İkinci adım, telefonunuzdan Mi Home uygulamasını açıp süpürme modunu seçin. Üçüncü adım, emiş gücünü ihtiyacınız olan seviyeye ayarlayabilirsiniz. Paspas modunu nasıl çalıştırırsınız? Birinci adım, ikisi bir arada su haznesini çıkarın. İkinci adım, içine su doldurun. Lütfen su haznesine deterjan, dezenfektan gibi kimyasal madde içeren sıvılar koymaktan kaçının. Üçüncü adım, su haznesini tekrar yerine yerleştirin. Dördüncü adım, paspası ıslattıktan sonra suyunu iyice sıkın. Lütfen paspasın iyice sıkıldığından emin olun. Paspası tutucuya yerleştirin. Beşinci adım, paspas tutucuyu robot süpürgeye takın. Her iki mandal kilidinin de yerinde olduğundan emin olun. Aksi takdirde temizlik sırasında paspas tutucu çıkabilir veya düşebilir. Altıncı adım, Mi Home uygulamasını açın ve temizlik modunu seçin. Su seviyesini ihtiyacınıza göre ayarlayabilirsiniz. Süpürgenizde seçim yapabileceğiniz üç su seviyesi vardır. Süpürgenize en fazla üçüncü seviyede, en az birinci seviyede su pompalanır. Hızlı ve etkili temizlik istiyorsanız S şeklindeki paspaslama modunu seçebilirsiniz. Ayrıntılı ve kalıcı temizlik için ise Y şeklindeki paspaslama modunu tercih edebilirsiniz.